Merhaba sayın seyirciler. İmana Dair Sorular adlı programımızın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bütün sorularınızı ve aklınıza takılan her noktayı cevaplamaktan büyük bir mutluluk duyacağız. Bugün yine sorularınızı cevaplamak üzere Peder Zekeriya Butrus'u stüdyomuzda konuk etme ayrıcalığına erişmiş bulunuyoruz. Hoş geldiniz Peder.
Hoş bulduk efendim.
Bedene bürünen söz, Tanrı konusuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Lütfen şimdiye kadarki konuşmalarımızın kısa bir özetini geçer misiniz Peder? Böylece izleyicilerimiz bu bölümü rahatlıkla takip edebilirler. Lütfen buyurun.
Tabii geçeyim. Evet, aslında bütün konuşmaların odağı Hristiyanlık düşünüşünde Mesih kimdir sorusu.
Hı hı.
Ve Mesih konusunun İslam dininde nasıl yer aldığı. Hristiyanlıkta ve İslam'da Mesih'in kişiliğiyle ilgili farklar nelerdir? Son birkaç bölümdür konuşmalarımızın odak noktası bu oldu. Müslüman kardeşimizin karşı karşıya olduğu sorun şudur. Nasıl Mesih'e Tanrı'nın oğlu deriz? Bu yenir yutulur şey değil, hazmedilir gibi değil. Neden? Çünkü kardeşimizin en büyük itirazı Tanrı'nın oğlu ifadesine.
Hı hı.
Tanrı'nın oğlu olamaz. Neden? Çünkü onlar Tanrı'nın oğlu terimini sadece düz anlamıyla alıyorlar.
Düz anlamına. Hı hı.
Fiziksel bir oğulluk düşünüyorlar.
Hı hı.
O yüzden kabul edemiyorlar. Peki ama gelip bize sorsanıza, kastettiğiniz bu mu desenize? Hayır. Yani Müslüman arkadaşlardan bazıları bizimle bu konuyu tartışmaya yanaşmıyor. Sadece karşı çıkıyorlar. Yanlış diyorlar ve bitiyor. <laughs> Ama hiç kuşkum yok ki gerçeği öğrenmek isteyen pek çok arkadaşımız da var. Onlar gerçeği istiyor. Başka bir şeyle ilgilenmiyor. Sadece gerçekle. Beyin çalıştığı sürece gerçeğe ulaşmak ister. Siz belli olgular hakkında şunu şunu diyorsunuz. Bunlar doğru mu yoksa değil mi? Hristiyanlar şu şu konuda ne diyor?
Hı hı.
Gerçekten kastettikleri bu mu? İnsan düşündüğü zaman mutlaka sorgular.
Çok doğru.
Sorgularsanız araştırırsınız ve araştırırsanız neye ulaşırsınız?
Hı hı.
Gerçeğe. Evet.
Gerçeğe. Evet.
İşte bu nedenle Bu nedenle soruları cevaplamaya hazırız. Bize soru soran herkesi cevaplayacağız. Hem de büyük bir memnuniyetle, yüksünmeden. Saklayacak bir şeyimiz yok. Başta bana sorduğunuz soru şuydu. Bizim Mesih'le ilgili öğretimiz nedir? Tanrı'nın oğlu konusu nedir? İsa Mesih Tanrı mıdır yoksa insan mı?
Yoksa insan mı? Hı hı.
Tanrı'nın oğlu mudur yoksa insan oğlu mu? Kuşkusuz Müslümanların kafası bu konuda <laughs> biraz karışık ama mazur görülmeleri gerek tabii ki. Çünkü çoğu okumak yerine duyduğuyla yetiniyor.
Hı hı. Sadece yetinse iyi peder, duyduklarını tamamen benimsiyor.
Öyle.
O yüzden de zihni bizim söyleyeceğimiz her şeyi baştan reddetmeye hazır.
Elbette siz bunu daha iyi bilirsiniz.
Hı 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 hı. Doğru, doğru. Hı hı.
Çünkü aynı geçmişten geliyorsunuz. Ben öyle bir ortamda yetişmediğim için pek bilemem ama siz yetiştiniz. Siz nasıl olduğunu bilirsiniz. Daha çocukluktan zihinlerini bize karşı zehirliyorlar. Bunun da bir tek nedeni var. O da çocukların İslam dinini bırakacağı korkusu.
Hı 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 hı. Paranoya.
Çocuklar İslam dinini terk ederlerse İslam devleti çöker. O zaman da Siyonistlerle kafirler, yani Hristiyanlar ve Haçlılar Arap ülkelerini işgal ederler. Bir sürü safsata.
Daha başka bir sürü hayali komplo var peder ama şimdi hiç girmeyelim.
Evet, bir sürü. Evet. Ayrıca bildiğiniz gibi ülkelerimizi işgale gelen Haçlılar, İslam'ın savunucusu Selahaddin Eyyubi olmasaydı başarılı olacaklardı.
Hı hı, evet. Evet. Hı hı.
Haçlılar aslında yola İsa adına ya da haç adına çıkmamışlardı. Çünkü çarmıh İsa'nın öldürüldüğü haç şeklinde dar ağacıdır.
Hı hı.
Bu nedenle haç asla başkalarını öldürmek için bir silah olamaz. Haçlı ideolojisi özünde Hristiyanlığa aykırıdır. Haçın bu işte hiç ilgisi yoktur.
Haçlılar adı bile yanlış değil mi?
Haçlılar adı bile yanlış. Haçlıların asıl amaçları sömürge edinmekti ki bunun Hristiyanlıkla hiç ilgisi yoktur.
Hı hı. İlgisi yoktur. Evet. Hı hı.
Hatta Hristiyanlığın ruhuna aykırıdır.
Hı hı.
İsa ardımdan gelmek isteyen kendini inkar etsin, çarmıhını yüklenip beni izlesin.
Hı hı.
Böyle diyor. O halde haç silah olabilir mi?
Olamaz. Hı hı.
Bakın Mesih'in bir sözü daha vardır.
Petrus'a evet.
Biliyorsunuz Mesih'in tutuklandığı gece Petrus silahını çeker, kılıcını. Ve Rab Mesih'i tutuklamaya gelenleri öldürmek ister. Ama bu konularda biraz deneyimsiz olduğu için ya da acemi <laughs> sadece adamlardan birinin kulağını uçurur.
Acemi. <laughs> Epeyce ıskalamış.
Evet, ıskalamış.
<laughs>
<laughs> Çünkü bu konuda eğitilmemiş.
Evet.
Eğer Mesih silahlara bel bağlasaydı, Öğrencilerini eğitirdi.
Hı.
Ama hayır, onlara barış ve sevgi öğütlemiş. Düşmanınızı sevin, size lanet edenler için iyilik dileyin demiş.
Hı hı hı. Düşmanınızla savaşın dememiş.
Hatta Petrus adamın kulağını kesince
Mesih yapıştırmış.
yapıştırmış. Onu iyileştirmiş. Demiş ki Petrus beni iyi dinle. Bu kılıç bir daha benim dinimde kullanılmayacak. Kılıcını derhal yerine koy. Çünkü kılıç çekenlerin hepsi kılıçla ölecek. Biz kılıca yüz vermeyiz. Kaldır onu. Benim kılıcım Tanrı sözüdür. Tanrı'nın sevgisini ve barışını ifade eden sözdür. Sevecen, yumuşak, tatlı sözdür, kılıç değil. İşte bu nedenle Haçlılar asla Hristiyan değildir.
Hı hı.
Yandaş ve gönüllü toplamak için bu addan yararlanan sömürgecilerdir.
Hı hı.
<laughs> Hristiyan değil. Benzer bir durum var. İrlanda örneği. Katoliklerle Protestanlar arasındaki sözde savaş.
Hı hı.
Aslında Katolikle Protestanlığın bu savaşta ilgisi yok. Çünkü onlar iki siyasi parti. Yoksa din değil. Örneğin Almanya'da da Hristiyan Demokrat Parti adında bir parti vardır ve parti din değil. İrlanda'daki durum da tıpatıp aynı. Mesele din değil, savaşan iki kilise yok.
Hı hı. Hı hı hı. Evet ama Müslüman arkadaşlar bunu hep birbirine karıştırıyor peder.
Ama mazeretleri var.
Hı hı.
Hristiyan isimleri görünce Hristiyanlığa yoruyorlar. Oysa biraz kurcalasalar, araştırsalar.
Ah, evet ama kutsal kitap öğretişinde bu tür şeylere yer olmadığı çok açıktır.
Öğretimiz bellidir.
Evet.
Yani kutsal kitabımızdaki anayasamızdır.
Böyle bir şey yoktur. Hı hı.
Savaş yoktur.
Hı hı.
Kutsal kitapta Mesih bize barış salık verir.
Hı.
Elinizden geldiğince bütün insanlarla barış içinde yaşayın.
Barış içinde yaşayın. Hı hı.
Haçın üzerinde çarmıhta dedi ki, Baba onları affet.
Hı. Baba onları affet. Hı hı.
Petrus adamın kafasını kesmek istediğinde Mesih şöyle dedi.
Hı hı hı.
Kılıcını yerine koy.
Hı hı hı.
Savaş çıkarmak istesem hemen şu an babamdan yardım istemez miyim?
Yerine koy. Hı hı.
İstesem üstlerine onları yok edecek 12 tümenden fazla melek gönderebilirim. Ama bizim yolumuz, tarzımız bu değil. Ancak insanlar kendi milliyetçi ya da sömürgeci amaçlarını gizlemek için Hristiyanlık adının ardına saklanıyorlarsa bu Hristiyanlığın suçu olabilir mi?
Hı hı.
Hayır, olamaz. Olamaz.
İsterseniz bir sonraki soruya geçelim Peder. Müslüman izleyicilerden biri soruyor. Diyor ki Allah hakkında bu şekilde konuşmak yakışık alıyor mu? İsa'ya Tanrı'nın oğlu demek yakışık alıyor mu?
Evet, işte yine aynı konu, aynı itiraz ve aynı hikaye. Eğer Tanrı'nın oğlu terimini cinsel, üremeyle ilgili fiziksel doğurganlık olarak ele alırsanız olacağı budur.
Hı hı. Hı hı.
Benim o kardeşime bir diyeceğim var. Ben onu sayıyorum. Gerçeği anlamasını istiyorum. İslam'daki Allah'la ilgili ifadelere bir göz atalım. Ve yakışık alıyor mu soralım. Sözünü ettiğim ifadelerin ilki şudur.
Hı hı.
Yüce Tanrı bir yerde der ki, yoksullar çocuklarımdır. Yoksullar çocuklarımdır.
Evet. Peki nereden bu peder? Bir kutsi hadisten mi?
Evet, kutsi hadisten yoksullar çocuklarımdır.
Hı hı, tamam.
Onları Allah mı doğurmuş?
<laughs>
Yani şimdi bir kutsi hadis çocuklarımdır deyince bu yakışık alıyor da biz Tanrı Mesih için oğlumdur demiştir dediğimiz zaman yakışık almıyor.
Yakışık almıyor.
Değil mi? İnsan biraz adil olmalı. Yani fikrinde adil olmalı. Bu mantıksa o da mantık. Bir diğer örnek Taha suresi 5. ayetten. Şöyle der. Rahman olan Tanrı arşa kurulmuştur.
Hı hı, evet.
Galiba bunu daha önce de konuşmuştuk değil mi?
Hı hı, evet. Evet.
Hangi arş? Tanrı'nın oturabileceği bir taht nasıl olur? Onu alabilecek büyüklükte bir taht var mıdır?
Ha, muazzam bir şey olmalı.
Muazzam bir şey olmalı.
<laughs> Sınırsız bir şey.
Tanrı sınırsızdır.
<laughs> Evet.
Sınırsız bir oturak yapılabilir mi? Yani mümkün mü bu? Sözcükleri düz anlamlarıyla alırsak olacağı budur. Evet, olacağı budur. Allah oturabilir mi? Yani Allah'ın bacakları, ayakları, kaba eti olabilir mi? O tür uzuvları. <laughs> Bir de biz Tanrı bedenleşmiştir dediğimizde suçlu oluyoruz.
<laughs> Haklısınız. Haklısınız. <laughs> Onlar da Tanrı'yı tahta.
Tahta oturtuyor. Evet, tahta oturtuyor. Nasıl oturabilir ki? Tanrı'nın kaba eti mi var? Öyle mi yani? Oturuyorsa olmalı.
<laughs> Evet.
Yani Tanrı'nın kaba eti mi var? Demek ki her şeyi düz anlamıyla alamayız. Alırsak bana Tanrı'ya oğul yakıştırmak olur mu diye sorulduğunda ben de kaba et yakıştırmak olur mu derim.
Hı hı, hı hı.
Çünkü tahta kurulmuş ne demek?
Tahta oturuyor demek.
Oturuyor demek tabii ki.
Hı hı, evet.
Hiç olur mu? Cümlenin düz anlamını değil, ardındaki anlamını düşünmeliyiz. Bunun ardındaki anlam nedir demeliyiz. Saklı anlam ne? Neye karşılık geliyor? Neyi simgeliyor?
Hı hı,
Bu benzetmenin amacı ne? Bu mecaz-ı mürselin amacı ne? Anlama bakalım.
hı hı, hı hı,
Kelimeye değil. Değil mi? Elbette burada Kur'an'ın asıl kastettiği Allah'ın hükümdarlığı. Benzetmede tahtına kurulmuş bir kraldan esinlenilmiş. Yani burada basitçe Allah'ın evrene hükmeden kudretli bir kral olduğu söyleniyor. Evreni onun yönettiği ifade ediliyor. Ama mecazi bir dille. Arşa kurulmuş denerek.
hı hı. Düz anlamıyla alırsak olmaz.
Bırakalım düz anlamı. İşte bizim dediğimiz de bu sevgili Müslümanlar.
Hı hı, hı hı,
Kelimelerin düz anlamlarına bakarsanız Kur'an'da bile Allah'la ilgili uygunsuz tasvirler bulursunuz.
hı hı, hı hı. Yakışık almayan.
Yakışık almayan. Örneğin Hadid suresi 29. Lütuf bütünüyle Allah'ın elindedir.
<laughs> Bir tane daha.
Allah'ın eli mi var?
Hı hı,
Madem ki harfiyen alacağız, peki varsa ne kadar büyük?
hı hı,
Ayrıca elinde parmakları da var mı? Kasları ve eklemleri var mı? Eti ve kemiği var mı? Düz anlamıyla alırsak uygun olmaz, yakışık kaçmaz.
Hı hı.
Ama bu ifadeden bir anlam çıkarabiliriz ve deriz ki Allah'ın eli Allah'ın gücü demek.
Hı hı.
Lütuf Allah'ın elinde, güveneceğin kişi o demek. Her şeye kadir o, lütuf dağıtan o.
Hı hı. Ama bunu somut anlamıyla ele alıp parmakları olan bir el düşünmeyeceğiz, değil mi? Yoksa olmaz.
Olmaz çünkü Tanrı ruhtur, maddesel değildir.
Hı hı.
O yüzden de elleri olamaz zaten.
Bizimki gibi uzuvları olamaz.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bakınız Bakara suresi ne diyor? Siz nereye dönerseniz Allah'ın yüzü oradadır.
Ha, buyurun, evet, yüzü varmış.
Evet.
Hı hı.
Yüzü varmış. <laughs> Düz anlamıyla alacaksak bana yüzünü tarif edin.
Ah, bana sormayın.
Gözleri neye benziyor? Peki bir burnu da var mı? Yoksa nefes almıyor mu? Solunum sistemi de var mı? Akciğerleri. Yüzünde bir ağız var mı? Sindirim sistemi var mı? Kulakları var mı? İşitme sistemi. Ya saçı var mı? Olacak şey mi şimdi bu? Eğer sen kelimelerin düz anlamlarına yapışıp kalırsan ve bana bu yakışıksız, bu değil dersen ben de Allah'ın yüzünü sorarım. Ama biz biliyoruz ki bu bir tabirdir, bir deyimdir. Allah'ın her yerde birden olduğunu anlatır. Siz nereye dönerseniz yüzü oradadır.
Hı hı. Allah'ın yüzü oradadır, evet. Hı hı.
Aynı şey Tanrı'nın oğlu terimi için de geçerli. Biyolojik babalığı değil, daha rafine, ince bir anlamı kastediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Babadan çıkıp görünür olan oğulluğu, tıpkı düşüncenin sözlerle görünür olması gibi.
Hı hı.
Fikir babası deriz. Fikrin babası. Ne demektir bu? Ne demek?
Hı hı.
Fikir ondan çıktı demek. Bu bir tür babalık. Mesih'in babası kim? Kimdir?
Hı hı.
Fiziksel bir babası var mı? Hayır, tabii ki yok. Yoksullar benim ailemdir.
Hı hı.
Çünkü başlarında bir baba yok.
Doğru, doğru.
Mesih'in de yoktu. Yani kim vücuda getirdi onu?
Hı hı hı. Biyolojik babası kim?
Babası kim?
Evet.
Bu örnekleri verirken söylemeye çalıştığım şey şu. Kelimeler düz anlamlarıyla ele alındığında bizzat Kur'an'da
Hı
hoş karşılanmayacak ifadeler bulunur.
hı hı.
Hatta yakışıksız ifadeler.